Kardeşlerim bira kullanıyor. Büyük kardeşim çalışmıyor. kırk üç yaşında, üç bin lira büfeye bira borcu var. Annem babamdan kalan üzerimdeki hakkını verdim. Şimdi o borcu ödemekle gireceğim günahtan korkuyorum. Ödemesem uyuşturucuya girerse diye korkuyorum. Duanızı istiyorum efendim demiş.
Evet. Sadece dua yetmez. üç bin lira eğer bir de içki borcu varsa, annemden kalan onun hakkını verdim diyorsak, hak bir tek anasından kalan miras değildir. Hak, aynı zamanda bir de kardeşlik hakkı vardır. Akrabalık hakkı vardır. Evet, ona yardım etmesi gerekir. Kardeşine, kardeşlerine yardım etmesi gerekir. Aynı zamanda onun borcunu da hemen ödemesi gerekir. Belki biraz da yardımcı olup gönlünü alması gerekir. Daveti böyle yapabilir. Evet, kurtulsun istiyorsa içkiden, uyuşturucudan daveti böyle yapması gerekir. Yererek değil, kötüleyerek değil, imansız muamelesi yaparak değil, evet, hem ikram etmesi lazım, yardımcı olmaya çalışması lazım. Gelip kardeşiyle, ablasıyla dertleşmesi lazım. Bunu sağlaması lazım. Onun için öncelikle bir de böyle uyuşturucuya düşmemesi için o tedbiri de almalıdır, gerekeni yapmalıdır. Hiçbir şey birden olmaz. Yavaş yavaş, emek vererek, fedakarlık yaparak yardım edebiliriz. Evet.